Merhaba Fenerbahçe ailesi. Bugün takımımızın yeni taktik yapısından bahsedeceğiz. Sofyan Amrabat ve Filip Kostić'in sahaya çıkmasıyla takımımızın ritmi yükseldi ve oyun yapımız şekillenmeye başladı. Son Antalyaspor maçında bu iki yetenek, takıma ne kadar katkı sağlayabileceklerini gösterdi. Süper Lig'de ilk kez ilk on birde sahaya çıkan Amrabat, Kostić ile birlikte takımımıza yeni bir soluk getirdi. Bu iki oyuncunun fiziksel olarak hazır hale gelmesiyle, teknik direktörümüz Jose Mourinho daha geniş bir rotasyona sahip oldu. Bu da zorlu maçlar öncesi bize büyük bir avantaj sağlıyor. Amrabat, orta sahanın motoru. Antalyaspor maçında Amrabat, adeta sahada ayak basmadık yer bırakmadı. Güçlü presi, basit ama etkili oyunu ile parladı. Özellikle Fred'in yaratıcı oyununu ortaya çıkarmasında büyük bir rol oynayan faslı oyuncu, son iki maçtaki performansıyla hem teknik heyetin hem de taraftarların beğenisini kazandı. Onun gelişimi önümüzdeki dönemde daha da dikkat çekecek. Kostić, Mourinho'nun jokeri. Diğer yandan, Filip Kostić de Mourinho'nun dikkatini çeken bir isim oldu. Portekizli hoca, Sırp oyuncuyu dünyanın en iyi oyuncuları topa sadece bir ya da iki kez dokunur. Bazı oyuncular Kostić'in anladığı şeyi anlamıyor. Topa yirmi kez dokunmaya ya da on kez sürmeye gerek yok diyerek övdü. Mourinho'nun bu sözleri, Kostić'in takımın jokeri olarak öne çıktığını gösteriyor. Şimdi söz sizde Fenerbahçe taraftarı. Amrabat ve Kostić'in performansını nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bırakın, tartışalım. Ayrıca, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bu videoyu diğer Fenerbahçe sevdalılarıyla paylaşmayı unutmayın. Fenerbahçe zirve yolunda emin adımlarla ilerliyor.